Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle farklı bir sepet modeli paylaşacağım. Bunun için kanalımda daha önce paylaştığım tabanı kullanıyorum. Bunun çapı 9 santim genişliğinde elimdeki kalıbın tabanına uyacak şekilde bu tabanı ördüm. Kanalımdaki taban videosuna bu tabanın nasıl yapıldığına ulaşabilirsiniz. Örgüme başlamak için iki tane çubuk alıyorum. Bu çubuklarımızın esnek olması gerekiyor özellikle. Eğer ki elinizdeki çubuklar kuruduysa, çalışması zorsa mutlaka nemlendirerek biraz esnemesini sağlayın. Çubukları biraz bastırıyorum çalışma kolaylığı olsun diye elimle düzleştiriyorum. Ve birazcık tutkal sürerek iskelet çubuğumun dibine yapıştırıyorum. Aynı işlemi ikinci çubuğum için de uyguluyorum. Başlangıç çubuğumun tepesine bir lastik bant geçirerek nereden başladığımı işaretliyorum. Böylece bitirirken yine bu çubukta bitireceğim. Şimdi ilk çubuğumu alıyorum ve bir sonraki çubuğun arkasından geçiriyorum. Buraya bir kez doluyorum. Elimle düzeltiyorum ve bırakıyorum. Diğer çubuğumu bunun üzerinden alıyorum. Sıradaki çubuğumun, iskelet çubuğumun arkasından geçiriyorum. Bir tur buraya doluyorum. Elimle düzeltiyorum ve bırakıyorum. Diğer çubuğumun önünde bırakıyorum. Biraz önce bıraktığım çubuğumu alıyorum. Arkadan dolandırıyorum. Bir tur çeviriyorum. Elimle düzeltip bırakıyorum.
Tüm örgümüzde bu tekniği kullanacağız. Sadece başa geldiğimizde bir iki sıra farklı bir modelle öreceğiz. Bitirme işlemini biraz daha kolaylaştırmak için. Çubuğumu uzatacağım şimdi. Bu örgüde uzatma işlemini, dolama işlemini bitirdikten sonra bu kısımda yapıyorum. Böylece diğer çubuğun arkasında kalacak ek yerim örgümde belli olmayacak. Eğer ki bu kısımdayken yaparsam sertleşeceği için çubuk eklediğimde yeni çubuğuma çalışmam zor olacaktır. O yüzden dolama işlemini bitirdikten sonra ekleme işlemini yapıyorum. Tutkalımı sürdüm. Ucunu biraz daha sivriltiyorum. Ekleme işlemimi yaptım. Bir sonraki çubuğu üzerinden geçirip yine dolama işlemimi yapıyorum. Gördüğünüz gibi ek yerim belli olmuyor. Burada yine ekleme işlemimi yapacağım. Evet, çubuğumu ekledim. Örgüme devam ediyorum.
Ve sıramın başına kadar ördüm arkadaşlar. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. Aynı işlemi ikinci sırada da uyguluyorum. Burada ilk yaptığımda düğümler birbirinin üzerine geliyorlar. Fakat bir sonraki çubuğumu örmek için geçirdiğimde düğümler birbirlerinden ayrılmış olacaklar. Bu şekilde örgümü sürdürüyorum. Sepetiniz istediğiniz boyuta ulaşana kadar bu işlemi sürdürün arkadaşlar. Son 1-2 katı farklı bir örgü çeşidiyle yapacağız. O yüzden sonda yaklaşık 1 santim kadar farklı bir örgü öreceğiz. O kadarlık bir mesafe hesaplayarak bu örgü modelini istediğiniz boyuta gelene kadar sürdürüyoruz. Arkadaşlar sepetim istediğim boyuta geldi. Başladığım noktaya döndüm ve son düğümümü attım. Şimdi çubuklarımı bu şekilde öndeki ikinci çubuğun arkasından geçirerek iki sıra öreceğim. Bunu tek sırada yapabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Ben iki sıra öreceğim. Aynı şekilde daha uzun bir sepet örecekseniz özellikle bu modeli yine tabanda kullanabilirsiniz. İki sıra tabanda bu modeli örüp üzerine düğümlü modeli örüp tekrar son iki sırayı bu modelle örebilirsiniz. O da sepetinize farklı bir hava katacaktır.
Evet, ilk sıramı bitirdim. İkinci sıramı örüyorum. Başladığım noktaya döndüm. Çubuklarımı keseceğim. Bu zaten kısa olduğu için kesmeme gerek yok. Ve sepetimin örgüsünün içine gizliyorum. Yine şişimden yardım alarak delikleri büyütüyorum. Biraz tutkal damlatıyorum. Biraz daha keseceğim. Daha kısa bir uç kalması için. Ucu sivrileştiriyorum. Burada açtığım deliğe yerleştiriyorum.
Buradaki deliği de biraz açacağım. Tutkal damlatacağım. Deliğimin içerisine geçireceğim. Şimdi kalıbımı çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi sepetimizin delikli hoş bir yapısı var. Biraz çubuklarımı, iskelet çubuklarımı yamultmuşum. Tam muntazam durmuyor o yüzden. Bu işlemi yaparken daha kalın çubuklar kullanabilirsiniz. Ben burada kitaplardan kestiğim 7 santimlik kağıtlarımı kullanmıştım. Siz iskelet kalıplarınız için 7 santim A4'ten kestiğiniz kağıtları örgünüzde yine 7 santim kitaplardan kestiğiniz kağıtları kullanabilirsiniz ya da daha ince bir kağıt kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize bağlı. Ama bu haliyle bile gayet güzel duruyor bence. Şimdi kenar örgümü yapmak için çubuklarımı fıs fısla ıslatıyorum. Üzerlerine bir poşet geçiriyorum ve 5-10 dakika bekletiyorum. 5-10 dakika beklettim sepetimi. Şimdi kenar kıvırma işlemimi yapacağım. Bunu yine daha önceki videolarımda, diğer sepetlerimde kullandığım aynı yöntemi kullanacağım.
Bu şekilde kenara başa kadar örüyorum. Kenar kıvırma işlemini de bitirdim arkadaşlar. Sepetimi böylece tamamlamış oldum. Bu sepeti daha ince rulolar kullanarak örerseniz daha muntazam bir sepet elde edeceksiniz. Ama bu haliyle de gayet güzel ve kullanışlı bir sepet elde ettik. Böylece mini sepetlerimizin üçüncüsünü de tamamlamış olduk. Diğer sepetlerimi nasıl ördüğümü görmek istiyorsanız kanalımdaki videoları inceleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.